Programımızın açılış bölümünde selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sözü kıymetli isimlere arz edeceğiz. İlk olarak bu anlamlı organizasyona ev sahipliği yapan Erbaalılar Derneği Başkanımız Sayın Faik Kafalı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın, Sayın Büyükelçim, e, siyasi partiler ve S T K başkanları, Sayın Hazırın. Dersimiz Erbaa programına hoş geldiniz. Bu, bu kara kış gününde Erbaa'mızdan, İstanbul'dan ve diğer illerden gelerek bizleri onurlandıran Erbaa sevdalılar hemşerim ve sıla hasreti çeken kıymetli üyelerimiz. Tokatlı sanayicilerimizin sesi TOSİAD ile birlikte düzenlediğimiz toplantımıza e, hepiniz hoş geldiniz, tekrardan sefalar verdiniz. Değerli kıymetli hemşerilerim, ne mutlu ki bizleri isimlerimiz farklı olsa da soyadımız Erbaa ve Tokat'tır. Bilinciyle yine bir aradayız. Derneğimizin yaşaması için yıllarca emek vermiş, bugün aramızda olmayan büyüklerimize Allah'tan rahmet, hayatta olana sağlıklı bir ömür diliyorum. Bizler iştir işi, işin aynası lafa bakılmaz düşüncesiyle çalışıyoruz. Bugün huzurunuza dersimiz Erbaa diyerek çıktık. Heyecanımız bundandır. Tek amacımız Ankara'daki hiçbir Erbaalı'nın kendi yalnız hissetmemesi ve sılayla bağını koparmamasıdır. Bu bilinçle soyadı Erbaa olan her hemşerimize hizmet veriyoruz dernek olarak. Göreve geldiğimiz dört yıldan beri sosyal sorumluluk projesi olan gördüğümüz iki yüzden fazla öğrencimize burs desteği sağladık ve şu anda Ankara'da okuyan yüz elli öğrencilerimize sıcak ikinci aile ortamı oluşturuyoruz. Ülkemizin geleceği gençlerimize desteğimiz devam ediyor, edecektir de. Bugünkü toplantımız dört ana oturumdan oluşmaktadır. Öğleden önce gençliğin ve S T K'ların gözüyle Erbaa. Öğleden sonra iş dünyasının ve akademisyenlerin gözüyle Erbaa. Alanında uzman tüm konuşmalar, konuşmacılarımıza emekleri için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Buradan gururla ifade etmek isterim ki Erbaa sporumuzun ikinci ligde başarısını kutluyor, birinci lig yolunda başarılar diliyorum. Erbaa'mız her alanda gelişmesiyle il olmaya sonuna kadar hak etmektedir. Ankara'daki on yedi bin sekiz yüz yirmi seçmenimizin ve bir o kadar başkentte Erbaalı'nın varlığı bu hedef için yeter de artar bile. Bu amaç doğrultusunda tek yürek olmalıyız. Geçtiğimiz günlerde meydana gelen şanlı bayrağımıza yapılan saldırıyı lanetliyor. Başta e, e, Kem, e, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz rahmet ve minnetle anıyoruz. Kıymetli destekleriniz ve sabırlarınız dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunarken Allah utandırmasın diliyorum. Toplantımızın hayırlı sonuçlar vermesini temenni ediyor. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz efendim.